Ve yollardayız. Bu sefer markete gidiyoruz. Plätzchen malzemesi almaya. Bugün e, ve son iki gün Almanya'da Noel kutlanıyor. Bu Plätzchen olayı da aslında bir kurabiye ve geleneksel olarak burada böyle ailelerin toplandığı, aslında bir tık daha önce yaptığı, biz de videoyu biraz daha önce çektik ama bugün yayınlamış oluyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi Almanya'da yani Aralık'tayız ama hava güneşli. Heh, malzeme listemi de görüyorsunuz. Yani iklim nereye gidiyor diye başlamak istiyorum. Ama bu konu bizi aşar şu an için. Bu arada kurabiye yapımında yalnız olmayacağım. Çok yakından tanıdığınız bir yüz bana yardımcı olacak. Sürpriz. Çekerken de kendime bakıyorum. Baksanıza Allah aşkınıza. Ya benim bu tarafım ve bu tarafım asla birbirine benzemiyor bana göre. <laughs> Neyse, bu konuyu da çözdük. Neredeyse markete geldim. Hop kardeş yavaş. Şöyle kamerayı bırakalım, maskemizi takalım. Eldivenlerim varmış ama asla kullanmadım. Az önce listemi gördünüz zaten. Asla kendi kafamdan bildiğim bir tarif değil. Hepsini yazdım. Ona göre alışverişimizi yapacağız. Biraz da süs müs vesaire onlara da e, bakacağım. Ama şimdiden spoiler vereyim. Çok fazla süs bulamamıştım. Şimdi bakalım ne yazıyoruz. Bir adet un. bir kilo. bir on dokuz. Bir kabartma tozu doksan dokuz kuruş onlu pakette. Vanilya. Bundan iki paket alacağım. altmış dokuz kuruş diyorum ama sent yani. Şeker bir on dokuz. Ay otuz dokuz. Boya. Bir iki süs ama kullanmadım bunları. Zaten sorguluyorum gördüğünüz gibi. Bunu da aldım. Bu da yüz gram böyle öğütülmüş fındık ama onu da kullanmadım. Hmm. Evet. Şimdi biraz böyle reçelli bir şeyler yapmak istiyorum. O yüzden e, kayısı, dans ve ahududu muydu? Neydi? Onun reçelini aldım. Aklıma bir şey daha geldi. Tabii ki de yumurta. Kurabiyenin olmazsa olmazı. iki yirmi dokuz onlu.
Tereyağı aldım. İki tane beş yüz gram oluyor toplam. Ve muhteşem çoraplarım. Kasaya gidelim. Kaç tutmuş? Ee, yirmi yedi, yirmi dört, yirmi yedi. Maskeni çıkar be kardeşim ya. Evet. Başka alışverişlerim de vardı bu arada. Onları da yüklendim. Ve gidiyoruz. Hemen otobüse binelim. Bir durak aslında ama neden olmasın? Deram. İyi seyirler. Evet, geldim eve. Yani aslında birkaç gün geçti tabii ki. Malzemelerimi de şöyle koydum. Şimdi böyle sabah şekeri, sabah programı tadında size bu Almanların Plätzchen dediği e, zımbırtıları yapacağız birazdan. Ve yapacağız diyorum. Doğru duydunuz. Çünkü ilk misafirim gelsin efendim. <laughs> Hoş geldin canım.
Hoş bulduk canım.
Hoş geldin. Evet, tabii ki de yenebilir bir şeyler ortaya çıksın diye kimi destek alabilirdim yanıma? Annemi. Hazır mısın?
Hazırım.
Tarif kafanda mı?
Hı hı.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Bu şeyin mantığı ne aslında? Türkçe'de, yani Türkiye'de bir tarife benzetilebilir mi hızlıca?
Kurabiyenin yok.
Kurabiye, un kurabiyesi gibi mi?
Böyle fındıklı kurabiyenin inceleştirilmişi diyelim. Biz yuvarlak yuvarlak yapıyoruz. Bunlar süslerle yapacaklar.
Ha. Ama mantık.
Formlarla. Mantık aynı.
Şimdi neyle başlıyoruz?
Önce tereyağını koyalım.
Önce evet.
Yumuşattık tereyağımızı.
Şimdi bunu elle mi hamurcu? E, yo, yo.
El, tabii ki de elle yoğuracağız.
Böyle vırr alet var o.
Vurur alete gerek yok. Elle daha güzel olur.
Tamam. Bir koca bir tanesini koyuyorum o zaman.
Koca bir tanesini koyalım.
Bu arada ben tarif için iki tane almıştım. Ama böyle yapmaya karar verdim.
Evet, tarifimizi bakmadık ama hiç. <laughs> Ezbere mi yapacağız?
<laughs> Bilmiyorum.
Gideyim ben bir tarife bakayım geleyim.
<laughs> İyi başladık. Şöyle bir orkestram olsa arkadan müzik girseydi, bekleme müziği.
Pardon.
Tarifi nereden alıyoruz?
Tarifi şeyden alıyoruz. Tabii ki de kanaldan.
Hangi?
Adını vermeyelim.
Vermeyelim mi?
Yani bilmiyorum, verelim mi?
Fark etmez.
YouTube'dan alacağız.
Oha, YouTube'u söyle. YouTube'dayız şu anda biz de zaten.
Tamam o zaman. Sıkıntı yok.
Ay bu şekerimiz var.
Bu şekerdir. Bu tuzdur. Karbonattır. Yumurta. Vanilya şekeri, tuz, kabartma tozu, un, tereyağı.
Unu, unu koymuş önce.
Olsun, o koysun. Ben onu kendi kafamdan yaparım. Biz önce e, yağla şekeri karıştıracağız.
Bütün paket şekeri mi? Bir kilo.
Hayır canım.
Ha.
Oldu. Bu ne kadardı? iki yüz elli gram.
iki yüz elli gram.
iki yüz elli grama göz kararı mı yapayım yoksa ölçüyle mi yapayım?
Yani göz kararı bayağı bir iddialı olur.
Ben ama biliyorsun ben iddialıyımdır diyeceğim ama neyse, ben şimdi bir ölçüyle yapmaya çalışayım.
Sen öyle mi yapıyorsun?
O zaman bu kadar şeker koyuyorum.
Okey. Bir standart bardağın bir parmak altı diyelim.
Attım içine. Aynen öyle. Evet.
Şu anda şekerin erimesi için tereyağıyla iyice yoğuruyoruz. Şeker erisin, şeye karışsın diye. Ben hep böyle yapıyorum. Sonradan da öbür malzemeleri koyacağız.
Tamam. Buna şimdi ne kadar un koyacağız mesela?
O alabildiğine, yani kıvamına göre bakacağız.
Alabildiğine.
Ya aynen öyle.
Ee Gülizar Hanımcığım, yeni albümünüz çıkıyor. <laughs> Öyle muhabbetler dönüyor ya.
Evet. Daha piyasalara sunulmadı ama yılbaşından sonra inşallah.
Sürüm. Aa, evet, ne zaman? Yılbaşına. Ay hayırlı olsun.
Hı hı.
Yılbaşında programa çıkıyor musun hayatım?
Geliyorum. Ee, yılbaşında evet programa çıkıyorum. Ee, inşallah Allah nasip ederse Türkiye'de çıkacağım programa.
<laughs> İyi güzel.
Hı hı, İstanbul'da.
Kıbrıs'a gidiyorlar genelde.
Ee, ben İstanbul'da yapacağım bu sene sahnemi. Bu arada şekeri tereyağıyla buluşturduk, erittik. Yumurtamızı alabiliriz.
Ama buzdolabı soğukluğunda.
Bir şey olmaz.
Pat diye kırayım mı içine?
Tamamdır.
Kırayım. Evet.
Vanilya şekerimizi lütfen.
Şimdi normalde tabii bu e, Plätzchen'ler Weihnachten döneminde yapılıyor Almanya'da.
Evet.
Bu bir şey ya, bildiğin böyle aileler buluşup yapıyor.
Aynen çocuklarıyla ya da anne yapıyor çocuklarına dağıtıyor ya da hep beraber yapılıyor.
Değil mi? Güzel bir gelenek.
Yılbaşında dağıtıyorlar işte, ailelerine falan ikram ediyorlar ya da yakınlarına ikram ediyorlar.
Hı hı.
Biz de şimdi yapacağız, yakınlarımıza ikram edeceğiz inşallah.
Ama biz hiç yapmadık normalde değil mi? İlk defa yapıyoruz.
Biz çocukken yapmıştık ama yani ne kadar başarılıydı bilmiyorum ama ilk defa yapacağız.
Yani
Doğru.
şimdi
Şimdi kabartma tozumuzu alalım lütfen unla beraber.
tamam. Bunları böyle fıt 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 eleğime.
Evet. Tabii tabii elek, elekle dökelim.
Bundan kaç paket?
Ondan bir paket yeterlidir.
Bir paket.
Hı hı.
Şöyle atıyorum.
Hepsini dök. Bana da oradan bir buçuk bardak kadar un dökersen buraya.
İyi midir şöyle? Nasıl döktüm bu arada?
İyidir iyidir. Güzel döktün. Hiç dökmeden döktün. Aferin. Bir bardak daha, bir yarım bardak daha falan yaparsan biraz daha fazlasını yoğurmaya başlarım.
Tamam.
Ona göre ayarlarız, tekrar koyarız.
Ha, daha bunun üstüne koyabiliriz.
Tabii tabii koyabiliriz, alır.
Olsun.
Olsun olsun, sen at. Daha un koyacağız biz ona.
İster miydin kız sana yandan bir tane yemek kanalı açalım?
Olur.
Olur, <laughs> Olur mu?
Hemen olur dedim.
<laughs> Bunu bekliyormuş. Seni diğerlerinden ayıracak şey ne olurdu? Hani
Ölçüsüz, göz kararı.
ama çok zor. İnsanlar nasıl yapacak?
Yok, on, beni izleyenler anlardı zaten.
Vay, beni izleyenler falan. <laughs> Hemen hemen şöyle bir şey alalım senden o zaman.
Biraz daha un alabilir miyim?
Diyelim ki bu senin yemek kanalın.
Şu anda plätzchen yapıyoruz. Eğer beni görmek istiyorsanız kanalıma abone olunuz. Göz kararı programı.
Göz kararı çok da...
Biraz un alabilir miyim lütfen?
Ya muhabbet de edeceğiz ama un un un.
Tabii tabii ama ne yapayım şimdi, hamur burada durmaz. Olmaz, hamur beklemez.
Ya şu ana kadar gerçekten üç cümle kurduysan ikisi undu yani. Şey vardır ya, üç beyazdan uzak durun. Şu anda ikisini katmış bulunuyoruz.
Hı hı. Yo, üçünü de kattık. Bir çimdik tuz alabilir miyim? Hamurumuz bu arada bir çimdik.
Bir ne? E, ölçü.
Teşekkür ettim.
Bu tuz ne için? Çünkü bir tatlı yapıyoruz ya hani.
E, düşman çatlatırmış bir çimdik tuz atmak her şeye.
Allah Allah, hiç de duymadım.
Bilmem. Ben, ben, ben duydum. Biraz daha un lazım bana.
Tamam, bu yeterli mi?
Yok ya.
Abi bu ne ya? Bu?
Bir bardak.
Canım benim. Bu arada canım benim lafını pek sevmem.
Neden?
<laughs> Bilmem.
Birini hatırlatıyordur sana. Ay biraz dedikodu yapalım Gülizar Hanımcığım.
Eminim ki. Yapalım, yapalım.
Ne var ne yok böyle biraz anlatın bize.
Ne anlatayım?
Sahne camiasından.
Bu sıralar pek yoğun değilim. Başka işlerle meşgulüm. Ama dediğim gibi işte.
Ay senden de hiçbir muhabbet çıkmıyor kız. Pişman oldum seni çağırdığıma. E, elin un oldu hep. Elinin unuyla. Bu da cinsiyetçi.
Elinin hamuruyla.
Ha, elinin hamuru. Kadınları böyle aşağılamak için denir değil mi bu?
Öyle, evet öyle. Hı hı, cinsiyetçilik.
Elinin hamuruyla ne işe kalkıştın?
Erkek işine karışma. Öyle gibi bir şey. Ben biraz feministim, o yüzden üzücü tabii ki de.
Vay!
Kadınlar ve erkekler eşittir diye düşünüyorum. O yüzden o sözleri sevmiyorum. Bir erkek her şeyi yapabiliyorsa bir kadın da yapabilir.
Nasıl oldu hamurumuz?
Hamurumuz toplandı.
Bunu dinlendirecek miyiz?
Yok. Aslında şey buzdolabında falan bekletiyorlar böyle Mürbeteig'leri ama biz bekletmeyeceğiz.
Hmm.
Yapacağız herhalde. Çok güzel bir hamur oldu.
Ya?
Evet.
Daha un istiyor mu?
Daha un istemiyor.
Bakayım, elleyeyim mi azıcık? Oo.
Güzel oldu değil mi?
Kulak memesi kıvamı bu mu?
Evet. Anne.
Anne memesi kulağı. <laughs> Bakayım. Bu şimdi bu az oldu ama benim gözüme.
Çok olur bundan.
Şöyle göstereyim.
Hamurumuz. Çok güzel.
Bakalım. Çevir şuraya.
Tam. Tadı çok güzel olmuş.
Bakayım mı ben de?
Sen de baksana.
Bir bakayım.
Acayip lezzetli.
Hmm. Ama çiğ yumurta yedik şimdi.
Bir şey olmaz. O pişti benim elim sıcağıyla. Şimdi, şimdi birazcık ayırdım bundan.
Renk Renk mi katacağız?
Buna bir şey katacağız. Renk katalım.
Ha bir de şeylerimizi de göstereyim. Dur, zımbırtılarımızı.
Evet.
Bunları annem evden getirdi. Böyle formlarımız da var. Bir renk mi yapalım?
Yok, birkaç renk yapacağız işte.
Tamam. Hangi renklerimiz mevcut?
Sen at bana. Her rengimiz var.
Oo, siyah. Avokado yeşili mi? Oo, bak ya avokado yeşili koyalım.
Hmm.
Ağacımız var. Ağacı yeşil yapalım.
Yeşil yaparız. Okey. Ağacı yeşil yapalım.
Ne kadar koyuyoruz bundan?
İşte koyuluğuna göre ne kadar çok hani koyu yeşil olduğunu istersen ya da açık yeşil.
Ee, ben eldiven takayım, ben de yoğurmak istiyorum.
Hadi gel yoğur o zaman. Bak bu oldu.
<gasps> Süper oldu.
Bu oldu. Bunu şimdi kenara alıyoruz. Sen şimdi buradan biraz hamur al. Ne renk yapacağım?
O zaman mor olsun. Mor kalp olsun ya. Ne yapalım?
Aynen morarmış kalbimiz diyelim.
<laughs> Nasıl yoğuruyorum? Yoğurmama kaç puan?
Güzel. Çok güzel. Hı hı.
Gerçekten mi? Dalga geçiyorsun gibi.
Derli toplu. Yok yok. Derli toplu yoğuruyorsun. Güzel.
Hmm.
on üstünden dokuz.
on yedi.
Evet, şimdi renklerimiz bitti mi? Renklerle işimiz.
Renklerimiz bitti.
Şimdi elimizde bir yeşil, bir mor, bir sarı, bir e, normal, renksiz, bir de siyah.
Şunu alayım.
Bir de bu arada şöyle süsleme şeyleri de almıştım, görmüştünüz zaten. Bunlarla da sonradan böyle bir şeyler çizeriz üstüne, değil mi? Ay, let's go.
Başlıyor muyuz?
Evet, başlıyoruz. Hangi renkten başlayalım? Yeşil. Şimdi bunu buraya böyle koydum.
Evet, ondan sonra
Biraz yağlı ha. Yağ, yağ çıkmış.
açıyorsun. Hamur açar gibi açıyorsun incecik.
Oha, bunu hiçbir zaman yapmadığımı fark ettim böyle bir hareketi. <laughs> Nasıl elime yakışmıyor ama. Ama zormuş ha.
Şöyle çevirirsen, biraz da böyle çevirirsen böyle daha çabuk inceltirsin.
Ama daha kalın değil mi?
Çok kalın tabii.
Bir de şey kayıyor ya.
Ya işte
Böyle şartlarda çalışamıyorum arkadaşlar.
ben yapabilirdim aslında onu. <laughs> Sen de kayıyor. <laughs>
Güzel yapıyor muyum, kötü mü?
Güzel yapıyorsun da ama çok biraz biraz hızlanırsan iyi olur.
Dengeli mi? Sen var ya, aslında senin içinde bir Mehmet Şef var da çaktırmıyorsun. <laughs> Çıkar gerçek yüzünü göster bence.
Ben bir el atabilir miyim ona?
E, bu marul gibi oldu.
Ya ben bir ufak bir el atayım hemen. Şimdi istediğin formla yap.
Ne yapalım? Ağaç yapacaktık.
Hı hı.
Şöyle. Bir. İki. Çok zevkli. Bak nasıl, gördün mü tasarrufumu?
Hı hı.
Şuraya da bir ağaç yapam.
Sen <laughs> çok uzun sürüyor seninki. Şunu ben yapayım.
Çok ayıplar. Çok ayıptı gerçekten.
Al o zaman yap hadi.
Çekil.
<laughs>
<laughs> Çok kötü yapıyorsun.
İyi olmuş.
Öyle yapılmıyor.
Canımsın.
Canımsın. Ne demek?
Bilmem öyle diyorlar ya, canımsın.
Kim diyor lafı?
Bana kimse demiyor.
Gıcık oldun sen ona.
Yok, bana kimse demiyor. Yani hani canımsın diyorlar ya böyle konuşurken, bana canımsın. Herkese canımsın denir mi? O neymiş öyle?
Canım kelimesini ben de hiç sevmem bu arada.
Ben de hiç sevmiyorum. Canım benim. Canımsın.
Tamam canım. Ne mana yani?
Ne mana yani, anlamını bilmiyorum.
Ne diyorsun insanlara? Sen ismiyle hitap ediyorsun.
Hı, ben başka yok.
Başka?
Bir şekerim var benim. Arada bir şekerim diyorum. Başka yok.
Şekerim.
Ya ama öyle tabii.
Bir de tosunum diyorsun dayıma.
Ha.
<laughs> O da sana.
O da bana diyor.
Başka?
Öyle şeyler, lakaplar takıyorum bazı insanlara ama kötü lakaplar değil.
<laughs> Size söyleyeyim mesela.
<laughs> Evet.
Kolu kesik Hatice. Kadının kolu kesik mi peki?
Ay. Değil.
Hayır. Kocasının kolu kesik. Sonra birisi var. <laughs> Dap dap Kubat. Ne demek?
Böyle dandan bir kadın. Bir de şarkıcı Kubat'a benziyor o yüzden.
Adı Kubat değil ama bu arada.
Değil, değil, değil.
Ha yani şu anda mesela sorun olmaz. İzlese kendini tanımaz.
Olmaz.
Kolu kesik Hatice tanır mı kendini?
Tanımaz. Taçma, tanımaz.
Tamam. Başka ne var? Tatlım var bir tane. O da hep tatlım diyor diye.
Tatlı tatlı konuşuyor. Çok böyle kırıla kırıla konuşuyor. Ay.
Başka kim var? Bu arada senin arkadaşların izliyorsa şu anda yüzde yüz <laughs> tanıyacaklar.
<laughs> Mahiver ablayla Semih abla tanır.
Evet. Evet doğru.
<laughs> Süzgeç var ama ismini söylemeyelim şimdi anlaşılır.
Niye? O da niye süzgeç?
Yok şimdi süzgeç çok süzüyor insanı baştan aşağı. Hiç yüzüne bakmıyor konuşurken. Onun için süzgeç koyduk adını.
Allah'ım ya.
Kalbimi kıra kıra
Bıraktın. Neydi?
bir hatıra, günahını yalan dudaklarımda ara.
Hı.
Aklım gitti oraya herhalde.
Hemen bir adet seçiniz ve yiyiniz lütfen.
Ben kollarını açmış ablayı istiyorum.
Semazen'de. Yok.
Kollarıyla kafasını beraber.
Bayağı iyi.
Hangisini yiyelim?
O zaman biz de kuyruklu kaynanadan yiyelim.
Hadi.
Kuyruklu kaynana mı dediniz?
Bunu kuyruklu, kuyruklu kaynana. Hmm.
Hmm, yorulduk ama değdi ya.
Harika.
O zaman yarın görüşmek üzere. Esen kalın.